Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Kazanım ve kavramı testleriyle karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım zaman kaybetmeden. Bu durum demiş aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Bakalım. Sümerler tarafından bulunan çivi yazısı, bunun altını çizmemiz gerekiyor. Anadolu'da yaşayan uygarlıklar tarafından da kullanılmıştır diyoruz. Buna baktığımızda bu yargıyı hangisi destekliyor diye soruyor. Anadolu uygarlığının Sümerlere dayandığını, böyle bir bilgiyi söylemek yanlış olur. Böyle bir şey söyleyemeyiz bu konuda. Her ikisi de kendine münhasır nedir? Uygarlıktır. Anadolu'nun kültürel açıdan daha gelişmiş olduğu, daha veyahut da bu şekilde kıyas belirten cümleler genelde yanlış oluyor. Ama dikkat edin, genelde diyorum, bu tarz şeylere dikkat etmenizde fayda var. Dolayısıyla bununla ilgili de bir yorum yapmamız mümkün değil. Sümerlilerin yazı tekniğine öncülük etti. Yazı tekniğine evet bu adamlar başlatmış mı? Evet, bu adamlar başlatmış diyoruz. Tamam. Devam edelim. Bakalım, muhtemelen cevap bu ama devam edelim. Anadolu uygarlığının Sümerleri etkilediğini. Tam tersi bir durum var değil mi? Sümerler tarafından bulunan çivi yazısı Anadolu'da da kullanmış. Tam tersi olsaydı, yani Sümerlerin Anadolu'daki uygarlığı etkilediğini deseydi o zaman doğru olurdu bu ifade. Burada da yanlışımız var diyoruz. Yine Sümerler Anadolu'yu ele geçirdiklerini, böyle bir ifade var mı yukarıda? Yok. Tamam, bunları ne yapıyoruz? Eliyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Durmuyoruz, devam ediyoruz. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda hangisi gösterilemez? <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Hangisi gösterilemez diyor. Dikkat ettiğimizde Hititlere ait aşağıdaki buluntulardan hangisi bu dönemde yazının kullanıldığına kanıt olarak gösterilemez diyor. Baktığımız zaman ne var burada? Vasiyetname nedir? Vasiyetname yazılı bir şeydir. Telepinüş fermanı yazılıdır. İlahi metinler yazılıdır. Kraliçeye ait mühürler üzerinde yazı var. Bundan sonra dolayı bunlar da var. Ama Hititlere ait güneş kursunda ne var? Hiçbir şekilde yazı yok. Hatta Eti uygarlığı diye bahsederler. Şöyle eti bisküvilerinin üstünde de oluyor ya. Güneş kursu dediğimiz aslında şu. Tamam. Dolayısıyla Edirne gösterilemez. Nedir? Yazının kullanıldığıyla ilgili herhangi bir yazı olmadığı için dolayısıyla ne yapıyoruz? Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Devam edelim. Üçüncü soru. Bazı özellikleri verilen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Zigurat adı verilen tapınakları inşa etmişlerdir. Ziguratlar neydi? Evet, tapınaklardı. Bunları şöyle yapalım. 7 katlı neydi? Tapınaklar idi. Bunlar her türlü ne amaçla? Depo olarak kullanılmıştır. En üstü rasathane olarak kullanılmıştı. Hatırlayalım. Rasathane dediğimiz şey ne?
Rasathane. Gözlem evidir arkadaşlar. Gözlem evi. O zaman bu adamlarda ne gelişmiştir aynı zamanda? Gözlem evi varsa astronomi gelişmiştir diyoruz. Tabii ki bunun dışında tapınak olarak kullanılmıştır. Okul olarak kullanılmıştır. Bu gibi amaçlarla, çok farklı amaçlarla tapınaklar kullanılmıştır diyoruz. Ay yılı esaslı ilk takvimini almıştır, oluşturmuşlardır diyor. Tarihte ilk yazılı kanunlar. Dolayısıyla hani şuradan da çıkartabiliriz. İlk yazıyı kim bulmuş? Sümerler buldu. Dolayısıyla ilk yazılı kanunları da ne yapacaktır? Sümerler yapacaktır. Zigurat ve ay takvimini de Sümerler yapmıştır. Bu detayları ne yapalım? Mutlaka bilelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Dördüncü sorumuza karşınızdayız. İlk çağda diyor uygarlıklar arası kültürel etkileşime yol açan etkenler arasında hangileri yer alır? Daha önce de benzeri soru gelmişti sanki. Ticari faaliyetler, savaşlar, göçler. Biz bunlara ne demiştik? Dönemin kitle iletişim araçları. İnsanlar bu faaliyetler sayesinde ne yapıyor? Birbiriyle etkileşime geçiyor. Birbirleri hakkında ve birbirleri sayesinde ne yapıyor? Bilgiler öğreniyorlar, öğreniyorlar, öğretiyorlar vesaire gibi etkileşime giriliyor. Devam edelim. Hitit uygarlığına ait aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Evet, satraplık denilen eyalet sistemini oluşturmuşlardır. Arkadaşlar Hititlerde öyle bir sistem yok. Satraplık kimlerdeydi? Perslerde olan bir şeydi değil mi? Perslerde. Persler. Devam edelim. Yani demek ki yanlış olan şıkkı biz bulduk ama devam edelim. Suriye toprakları yüzünden Mısırlarla savaşmışlardır. Dolayısıyla doğrudur. Kadeş Savaşı'nın ya da Kadeş Anlaşması'nın daha sonra imzalanmasına neden olacaktır. Tavanan'ın adında kraliçeler var mıydı? Vardı. Yönetimde etkili miydiler? Evet, etkiliydiler diyoruz. Kralın yanında Pankuş Meclisi vardı. Bunlar da aynı zamanda Hititlerle ilgili öğrenmemiz gereken önemli bilgiler arkadaşlar. Bunu da doğrudur. Anadolu'da ilk medeni kanunları oluşturmuşlardır. Anadolu'da dediği için doğrudur. Ne yapıyoruz? Soruyu doğru kabul ediyoruz ve A seçeneğini işaretliyoruz. Altıncı sorumuz ne diyor? Bu özellikleri verilen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Güzel bir soru. Tam böyle bir AYT'lik soru. Krallar yaptıkları işleri tanrıları Haldi adına yaparlardı. Bu tanrının kime ait olduğunu biliyoruz. Haldi Urartuların tanrısıydı. Tamam mı? Urartuların savaş tanrısı, aynı zamanda ülkeyi de yönetiyordu diyoruz. Tamam mı? Taş işçiliğinde gelişmişlerdir. Günümüzden varlığını koruyan sulama kanalları vesaire gibi sulama kanallarında bu adamlar inşa etmişlerdir. Evet, Urartular başkentleri neydi? Van, Tuşba'da ne yapmıştı? Kurulmuş bir uygarlıktan bahsediyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Tamam. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. 7. sorumuza bakalım. 7. sorumuz ne diyor? Yunan medeniyetinin ortaya çıktığı coğrafyanın dar bir sahil şeridi olup dağlık bir yapısı vardır diyor. Bu durumun gelişmelerden hangilerine zemin hazırladığı söylenebilir diyor. Bakalım. Ege göçlerinin yaşanmasına zemin hazırlar mı? Doğrudur. Yani dağlık bir zemin olması veyahut da bir coğrafyada yaşayan insanlar ne yapacaktır? Üretim yapamayacaklardır. Ne yapacaktır? Sadece ticaret. Dolayısıyla ticaret imkanı olmayan insanlar ne yapacaktır? Göç edecektir. Bu bir. Merkezi devlet kurulamamasına demiş. Kesinlikle bu da doğrudur. Yani dar bir sahil şeridine sahipse ne yapacaktır? Burada güçlü bir devlet yapısının kurulması da çok etkin değildir. Bu da etkili olmuştur. Çok tanrılı din inanca sahip olmasını, yani dar bir sahil şeridine sahip olması dinle alakalı herhangi bir özelliği bizi göstermez. Dolayısıyla ne yapacaktır? Cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Devam edelim 8. sorumuza. İlk çağ uygarlıkları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım sorularımıza. Hititler Anal adı verilen yıllıklardan Hititler Anal denilen yıllıklar oluşturmuşlardır. Doğru bir yargı bu. Mısırlar piramit adı verilen anıt mezarlar doğrudur. Frigler Tapates adında kilimler, bu da doğru. İbraniler tek tanrılı semavi din inancını benimsemişlerdir. Doğrudur. Yunanlar tarihte ilk kez madeni parayı kullanmışlardır. Arkadaşlar bu kavram kime aittir? Lidyalılara aittir. Tamam. Dolayısıyla Yunan ifadesi yanlış olacak. Doğru cevabımız Edirne olacaktır. 9. sorumuza bakalım. Buna göre medeniyetlerin ekonomik faaliyetlerinin, güzel bir soru bu. Ekonomik faaliyetlerin aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilmiştir diyor. Tamam, dikkat edin. Dağınık bir konuma sahip olan Yunanlar toprakları tarım yapmaya elverişli olmadığı için buradaki halk deniz ticaretine yönelmiş. Mısırlar ve Sümerler ise nehir kenarlarında tarımsal faaliyetini yürütmüşlerdir. Dikkat ettiğimizde nehir kenarı diyor, deniz ticaretine yönelmişler. Niye? Elverişli tarım toprakları olmadığı için. O zaman burada ne? İnsanların ekonomik geçim kaynakları, yani geçim kaynakları üzerinde, ekonomileri üzerinde etkili olan neymiş? Coğrafi şartları diyoruz arkadaşlar. Tamam. Devam edelim.
10. sorumuz. Aşağıda Mısır medeniyeti ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Hammurabi kanunlarını hazırlamışlardır. Arkadaşlar Hammurabi kanunları kime aitti? Babillere ait neydi? Önemli yasalardı. Hatta dünyanın en önemli kanun yapıcılarından bir tanesidir. Babiller biliyorsunuz sert yasalar yapmışlardı. Bu yasalar neydi? Kısasa, kısas. Tamam mı arkadaşlar? Men dakka dukka bir Arapça atasözü vardır. Edersen bulursun kardeşim. Özetle bu. Dolayısıyla birinin kolunu kırarsan devlet de gelip senin kolunu kırıyor diyelim. Tamam mı? Dolayısıyla cevabımız da çıkmış oluyor. Hammurabi kanunları Mısırlara ait değildir. Babillere aittir. Devam edelim. Mısırlara ait olan neler var burada peki? Nil Nehri biliyorsunuz Mısır'ı Mısır yapan en önemli nehirdir. Ya hatta Herodot'un bununla ilgili bir sözü var. Mısır, şöyle bir sözü vardır. Mısır Nil'in armağanıdır. Armağanıdır diyoruz. Çok önemli bir söz kesinlikle. Yani Mısır'ın özellikle Nil'in Mısır için neler atfettiğini, neler önem arz ettiğini ortaya koyması açısından önemlidir. Piramit adında evet piramitler vardı. Güneş takvimi, evet güneş takvimini ilk kez kullanan bu adamlardı. Matematik ve tıp alanında ilerlemişler mi? İlerlemişler diyoruz. Devam edelim. 11. soru. Hititler Asurlar ile yaptıkları ticaret sonucunda çivi yazısını öğrenmişler ve Anadolu'da yazıyı kullanmışlardır diyoruz. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyoruz. Ticaret kültürler arası etkileşimi sağlamış mı? Kesinlikle. Asurlar Hititlerden daha ileri düzeydedir. Kesinlikle adamlar ne yapıyor? Ticaret yapıyorlar ve çivi yazısını öğrenmişler diyor. O zaman bunu da ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. Asurlar Anadolu kültüründen etkilenmişlerdir. Bu soruda ne diyeceğiz? Böyle bir bilgi yukarıda verilmediği için ne yapacağız? Kabul edemeyiz bak. Bu seçenek normal şartlarda olabilecek bir şey. Ama yukarıda buna göre dediği için şu ifade bizim için önemli. Buna göre dediği için bunun dışına çıkmayacağız arkadaşlar. Buradan yorumlayabildiklerimizi çıkartacağız. TYT yorum sorularında yapamamanızın çoğu nedenlerinden bir tanesi de şu gördüğünüz ifadeye bağlı kalmamanız ve ekstra kendi yorumlarınızı katmanızdan dolayı yapamıyorsunuz. Biz sizde ne istiyoruz? Buradakileri yukarıdan çıkartabiliyor musunuz? Ticaret var mı? Var. Kültürler arası etkileşimi sağlamış mı? Evet. Bir şeyler ne yapmıştır? Asurlar Anadolu'daki uygarlıklara bir şeyler öğretmişler. O zaman doğru. Asurlar Hititlerden daha ileri mi? Evet. Yazıyı bulan medeniyet daha ileriki bir medeniyettir. O dönemde Anadolu'da hangi devir yaşanıyor?
Tunç devrini yaşıyor arkadaşlar. Daha demir var. Demir devrini yaşayacak da yazıyı ondan sonra bulacaklar vesaire gibi bir sürü zaman var daha. Ama Asurlar Anadolu kültüründe etkilenmiştir. Bununla ilgili bir ifade var mı? Hayır abi. Deseydi ki Asurlar Anadolu ya da Hititlerden işte ne diyelim kültüründen, yemek kültüründen etkilenmiştir deseydi o zaman ya da onlardan yemeğin nasıl yediğiyle ilgili gözlemleri alıp kendileri de aynı şekilde ülkelerinde yemeğin bu şekilde yenmesini ne yapmışlardı? Ortaya koymuşlardır gibi bir ifade olsa o zaman doğru olurdu diyebilirdik. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. Tamam. 12. ve son sorumuz bu testin. Dikkat ederseniz bazı özellikleri verilen ilk çağ uygarlıkları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani ilk tek tanrılı dine inanan kimdi? İbranilerdi. Bunu hemen şöyle bir çizelim. İbraniler. Doğu Akdeniz medeniyetlerden biridir. Cevabımız böylece çıkmış oluyor. Fenikellerle karşılaştırmayın. İlk tek tanrılı dine inanan bu dönemde İbraniler olmuştur. Musevilik nedir? Burada yaygın inançtır diyelim. Bununla ilgili bir soru daha geliyor bu aynı zamanda. Musevilik dünya üzerinde çok yayılmamıştır. Bunun sebebi de milli bir din olmasından kaynaklıdır. Tamam mı? Yani bu dinin yayılabilmesi için anca ya da bu dini kabul edebilmen için İbranilerin soyundan gelmen, yani kan bağı taşıması gerektiğine inanılan bir din yani. Tamam. Bu testimizi burada kapatıyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim.